Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Mimari Edition. Her proje sana mantıklı geliyor mu? Her proje sana mantıklı gelmiyordur bence.
Açıkçası hayır. Ama birini dinlemeden, arkasındaki fikri anlamadan yargıya varmak çok zor. O yüzden önce anlamaya çalışıyorum.
Mimarlarla tanışınca hemen iç mi dış mı diye soruluyor. Aslında doğrusunu bildiğim halde bana bile mantıklı geliyor bu. Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Çok duyduğumuz bir soru bu. Aslında mimar tasarımın her alanıyla ilgilenir ama halk arasında çok yerleşmiş bir ayrım bu. Biz de gülümseyerek anlatıyoruz. Sorun değil.
Mimarlar biraz havalı sanki ya.
Galiba öyle bir imajımız var. Ama inanın işin mutfağı gerçekten çok yoğun. O görüntünün arkasında üç saatlik bir uyku ve son teslim tarihi var.
Asimetrik yapı yapmak biraz gereksiz değil mi? Herkese hitap etmiyor.
Böyle düşünmen çok normal. Gözümüz genelde simetriyi sever ama asimetri de bazen hareket katar, özgünlük getirir. Herkesin sevmesi şart değil, zaten tasarım da bunun için kişiseldir.
Minimalist tasarımlar, özellikle de evler, hastane gibi gelmiyor mu?
Çok duyduğum bir yorum bu. Sadelik kimi zaman huzur verir, kimi zaman da boşluk gibi hissettirir. Herkesin rahat ettiği ortam farklıdır. Tasarım da buna göre şekillenmeli zaten.